Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kahvaltı hazırlarken böyle hemen sizinle başlangıcı yapmak istedim. Ben kendime bir şeyler hazırlıyorum. Burak da kendine tost <laughs> hazırlıyor.
Evet.
Evet. Bu arada niye karanlık diye soracaksanız ledimiz bitti yani. <laughs> Çalışmıyor. Aslında burası böyle full aydınlık olurdu. Çalışmıyor. İnşallah tatil sonrası onu da yaptırmayı planlıyoruz. Bakalım. Şimdi ben dediğim gibi kahvaltı hazırlıyorum. Bugün bayağı bir işimiz var. O yüzden biraz erken halletmeye çalışacağız her şeyi. Çünkü ilk önce Eymen Buğra'yı doktora götüreceğiz. Bir aylıkken işitme testi yaptırın denmişti. Aslında doğduğunda yapıldı hemen ertesi gün. Ama %95 amniyon sıvısı kulağında olduğu için geçemiyorlar testi dedi doktor. Yani yeni protokolden hemen ertesi gün ya da işte yapılması gerekiyormuş.
Bebeklerin %95'i geçemiyormuş, değil mi?
Evet. Ve aslında çok saçma. Geçmediğini biliyorlar ama yine de protokole göre öyle yapılıyor. Neyse <laughs> yani bir aylıkken tekrar götürün dedi. Biz de o yüzden bugün hem götüreceğiz hem de tekrardan bir kontrol ettiririz minnoşumuzu. Ondan sonracığıma bugün işte halletmemiz gereken birkaç şey var. Burak'ın işte iş randevuları falan var arkadaşlar. Onları halledeceğiz. Ondan sonra zaten eve geleceğiz. Bavul hazırlayacağız. Daha her şey ütülenecek. Ev bir üstten hemencecik toparlanacak. Yani normal böyle günlük süpürge.
Evet, yarın sabah yola çıkacağız çünkü.
Evet, yarın sabah çünkü yola çıkıyoruz. <laughs> Bu şekilde yani baya baya bir işimiz var. Şunu şöyle koyayım. Bu arada nasıl bugün ne hazırlıyorum biliyor musunuz? Ekmeğime biraz labne sürdüm. Üstüne şimdi salam koyacağım. Ve en son, ya en son ne ya? En son kornişon turşusu. Ben buna bayılıyorum. Şöyle. Bu da bitmiş oldu. Bu buzdolabını falan dün temizledim. Bayağı bir boşalttım gideceğimiz için. Şöyle. Şimdi şu.
Ben de sucuk, beyaz peynir, domates. Oo, mis gibi
<laughs> Sanki bir şey daha diyecekmişsin gibi geldi bir an.
Bir de ketçap. <laughs>
Bana döndüm. Ben aslında öyle konuşuyorum ya. Evet, şöyle şunları böyle dilimleyip koyuyorum ben arkadaşlar. Yanına da yeşil çay yaparız. Böylelikle kahvaltımızı yaparız inşallah. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Şu an çıkıyoruz.
Çok güzeliz.
<laughs> Evet, aslında doktora gidecektik. Zaten demiştim işitme testi vesaire ama randevu almamız gerekiyormuş. Dedik gitmeden bir arayalım. O yüzden randevu alacağız. Öyle işitme testine gideceğiz.
Onlar bizi arayacaklar.
Evet, şu an Burak'ın hemencecik işleri için gideceğiz. Yani onun için çıkacağız. O yüzden biraz geç çıktık. Şimdi o görüşmelerini falan yapacak. Ondan sonracığıma Bir de gömlek alması gerekiyormuş. <laughs> Bakalım. Bu şekilde yani şimdilik çıkmış olacağız. Hadi bakalım. Koşturmaca bugün. Aha, o bavulları da hazırlayacağım da üstleri ütüleyeceğim de.
Ne mi oturuyorsun Beyza?
Ah. Bu bir dramdır. Arkaya oturuyorum. Bir an unuttum.
5 kola. Gıdığımızı mı unuttu?
Yok ya, bir an böyle sanırım heveslendim öne falan oturmaya.
Şöyle
Neyse, böyle de güzel. Canlar, biz hemen iş görüşmesini hallettik. Çepa'ya geldik. 2 dakika hemen Burak kendine bir tane gömlek aldı.
Evet.
Ondan sonra şimdi hemen çıkacağız. Birkaç böyle bozulacak, yani bozulabilecek bir şeyler vardı. Onları arkadaşımıza bırakacağız. Şey olmasın, kötü olmasın diye.
İsraf olmasın.
Aynen.
<laughs>
Ondan sonracığıma artık bir görüşmen daha yok değil mi?
Evet. Bir yere daha uğrayacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz.
Tamam. Ondan sonra artık hemen eve geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Allah'ım bekle bekle öldüm bittim ya.
<laughs> Ne yapalım? Hep biz mi sizi bekleyeceğiz kardeşim ya? <laughs>
Neyse, gömleği de hızlı halletti. Hiç öyle uzun sürmedi Allah'tan. Burak biraz kararsız genelde. Gidiyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Şu an tansiyonlar gidik.
Açlık çok kötü bir şey. <laughs>
3,5 saat.
Evet.
3,5 saat diyorum. Başka bir şey demiyorum ya.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, görüşmeler bitti. Şimdi de hemen Çepa'ya geldik. Gerçekten tansiyonum düştü. Yani bayılmamak için kendimi zor tutuyorum. Bir şeyler yiyeceğiz ve eve geçeceğiz artık. Çok yoruldum. Daha bavul hazırlayacağız. Ben nasıl hazırlayacağım gerçekten bu halde bilmiyorum. Belki yemek yiyince kendime gelirim. Şöyle yapalım. Kendime gelirim belki ama şu an hiç iyi değilim. Ben bugün böyle beklemiyordum.
Evet.
Akşam oldu ve hala hiçbir şey hazır değil ya.
Olsun, hazırlayalım.
Olsun. Bir türlü halledeceğiz. Eymen Buğra Allah'tan sakin. O yönden sıkıntı yok da ben artık yani iyi değilim. Neyse. Gidelim hemen bir şeyler yiyelim. Sonra hemen çıkıp eve geçelim. Biraz dinlenirim.
Oh.
Bir yarım saat 40 dakika. Sonra artık bavul hazırlarız.
Evet.
Ütü falan yapılacak daha.
Hadi bakalım.
Çok işim var, çok.
İşimiz çok gari.
İnsan işleri düşününce bile başı ağrıyor. Onları düşünürken bile yoruluyorum.
Evet.
Resmen birisi maskesini yere atmış.
Üstünü alayım mı?
Bence al. Bazen klima olabiliyor. Resmen birisi maskesini yere atmış ya. Bak.
Kalsın, İşte.
Sen kenara da koyamıyor, korkuyor. Ah, neyse gidelim. Öyle. Bu arada annemler de Almanya'ya vardı arkadaşlar. Arabayla gitmişlerdi biliyorsunuz. Annem uçakla gelmişti. Babam arabayla sonra geldi. Ve arabayla tekrardan hep beraber döndüler. Ama onunla alakalı bütün süreci ben size eve geçince güzelce anlatacağım. Çünkü çok soru geliyor. Testlerle alakalı, korona testleriyle alakalı, gümrükte biliyorsunuz test isteyebiliyorlar, yeni şeyler çıktı vesaire. Öyle onlara hani annemler bayağı bir sordu, soruşturdu. Buradan ve herkesin de bilgisi olması açısından ben hepsini size eve geçince rahatlıkla anlatacağım. Evet arkadaşlar, sonunda evdeyiz. Birkaç saat geçti. Biz yemeğimizi yedik. Direkt eve geldik ve bavul hazırlıklarına başladık. İnanın birkaç saattir sadece bununla uğraşıyoruz. En azından şu ütü işini hallettik. Şu an çamaşırlar kuruyor. Kuruyanlardan bavula koymamız lazım. İşte Eymen Buğra'nın çamaşırlarını halletmemiz lazım. Ondan sonra Eymen Buğra'yı banyo yaptırmam lazım. Bir yandan hediye paketlerini hazırladım. Bilmeyenler için. Aslında belki bilenler vardı, bilmiyorum ama bilirsiniz. Ne kadar çok bilirsiniz bilmeyenler falan <laughs> dedim, neyse. Ayşenurlar bir kere bize gelmişti. Ayşenur'u bilmeyen yoktur zaten kanalımda. Ve sanırım kanalımda hiç bahsetmedim. Ayşenur'la hamileliğimiz çok aynı gidiyordu. Sadece benden 2-3 gün arkadaydı arkadaşlar. Ve o da doğum yaptı. Ben de doğum yaptım. İkimizin de <laughs> minnoşları oldu. Ve ona bir hediye hazırladım. Aynı zamanda Elif'e de hazırladım. Eşimin arkadaşının eşi oluyor. Onları da tanıyoruz ve ikisinin de kızları oldu. O yüzden böyle İstanbul'a giderken onlara da bir şeyler koymak istedim arkadaşlar. Birazdan size gösteririm. Birisinin ismi Ayşe Hüma, birisinin de Beren Bade oldu ismi. Evet, bu şekilde. Yani aramızda anca böyle baksan doğumla diyebilirim. Yoksa hepimizin haftası çok aynı gidiyordu. Hep böyle bir hafta falan var arkadaşlar. Bu şekilde onların içinde bir şeyler hazırladım. Eymen Buğra'nın bavulunu da hazırladım. Allah'ım, sadece birkaç parça daha koyacağım. Ondan sonra bitmiş olacak. Bu şekilde böyle maratonlu bir eve geliş ve hazırlık olayı oldu. Sonra işte emzikleri falan dezenfekt yaptık. O şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen size bunları göstereyim. Ondan sonra birazcık şu korona olayından, işte Türkiye'den Almanya'ya ya da başka bir ülkeye gidiş, arabayla gidiş, ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü o gerçekten çok merak ediliyor ve belki bilmeyenler için faydası olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bakın ilk önce şöyle bir bornoz takımı var. Şimdi biz Eymen Buğra'ya da Sare Baby'den almıştık bornoz takımını. O yüzden Ben de çok beğendiğim için oradan almak istedim. Zaten paketleri falan da güzel olduğu için birçok kez bahsetmiştim. Şöyle bir tane pembe bornoz takımı, bakın bu şekilde duruyor. Şu an açmıyorum çünkü buraları tekrar bantladım. Ondan sonra bir tane de şöyle gri pembeli bornoz takımı şöyle göstereyim. Bu da yine çok güzel. Bu şekilde hazırladım. İnşallah onlar da beğenir. Ben gerçekten böyle görününce çok çok beğendim. Bu şekilde arkadaşlar. Gelelim şimdi şu korona muhabbetine, arabayla yolculuk muhabbetine arkadaşlar. Uçakla alakalı zaten bir kere paylaşmıştım. Annemin o git gel ile alakalı yaşadıklarını, neler yaptı falan onlardan bahsetmiştim zaten. Şimdi şöyle, annemler buradayken aslında şey yoktu, yani test yapıp öyle çıkacaksınız Türkiye'den diye bir şey yoktu. Sonradan geldi o. Annemler yani yaklaşık gidişlerinden bir hafta önce öğrendi öyle bir şey çıktığını. O yüzden mesela yarın mı yola çıkacaklar? Bugün korona testi yaptılar arkadaşlar. Gidiyorsunuz, korona testinin yapıldığı yerlerde test yapabiliyorsunuz. Kimisi sonuçları bekliyor. Annemler de öyle yaptı. Sonuçları beklediler. Ki çıkışta, yani Türkiye çıkışında göstermeniz gerekiyor onları. Ve beklediler sonuçları. Sonuçları alır almaz hemencecik bastılar Almanya'ya ki o 48 saat olayı geçmesin ve o korona testi kabul edilsin diye. Neyse öyle bir şey yaptılar. Babam ama sonra Türkiye'den çıkışta sordu. İşte bu testi, çünkü babam İngilizcesinden tutun işte her türlü o çıktısını almıştı. Hani korona testleri yapıldı, negatif çıktı. Her şeyin şeyini almıştı ve onlar da dedi ki sadece test yapmanız yeterli. Aslında çok saçma bir olay. Düşünsenize, gidiyorsunuz bir yerde test yapıyorsunuz. Sonucu çıkmadan sadece test yaptığınıza dair bir belgeyle hemen çıkış yapabiliyorsunuz. Tamam, bir yandan güzel, beklemeniz gerekmiyor ama boşu boşuna yapılmış bir şey. Yani pozitif de çıkabilir, negatif de çıkabilir. Yapılmasa da her türlü oradan pozitif ya da negatif çıkacaksın zaten. Yani o yüzden biraz saçma buldum ama neyse. Öyle test yaptılar. Sanırım test fiyatları artmış olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam 250 TL olması lazım kişi başı. Tam bilmiyorum ama öyle hatırlıyorum. 250 TL miydi?
Galiba evet. Yeni şey öyle 250 TL.
Evet, yani artmış dediğim gibi. Neyse, testi yapıyorlar. Ondan sonra testi yapar yapmaz teste yaptığınız dair belgeyle direkt çıkabiliyormuşsunuz. Öyle dediler. Babam dediğim gibi bizzat orada tekrardan sordu. Sonuçları almanıza gerek yok. Babam sonuçları bekledi ama ondan sonra çıktılar ve öyle yola çıkmış oldular arkadaşlar. Sonrasında Şöyle var, kimisi şanslı, çok rahat yolculuk yapıyor. Annemler de gerçekten bu konuda çok şanslılardı. Sonrasında hiç kimse ne araba aramış, yani arabayı aramamışlar. Ondan sonra hiçbir şekilde testi soran olmamış, yollar rahatmış. Rahat rahat evlerine gittiler arkadaşlar. Ama kimisi var gerçekten o Türkiye'den Almanya'ya ya da herhangi başka bir yere giderken çok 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 feci şeyler yaşıyor. Mesela çok feci kontroller yapılıyor ve o kontrollerden mesela zeytinyağıdır, zeytindir, işte ne bileyim farklı farklı peynirlerdir falan götüremiyorsunuz şu anda ve götürmek isteyenler, onu koyanlar arabalarına aşırı derecede para cezası yiyorlar. Yani gerçekten hiç normal değil yedikleri para cezası. Yani aşırı derece abartılı ve üstüne o şeyleri de alıyorlar. O yüzden o tür şeylerde dikkat etmek lazım arabayla giderken. Dediğim gibi herkes de açmıyorlar ama açtıklarında da yani arabayı didik bidik her yerini arıyorlarmış. Yani zaten annem dedi Beyza birkaç kişi de öyle para cezaları yazdılar ki anlatamam dedi. Bu şekilde arkadaşlar. Yani Türkiye'den çıkışta test yapıyorsunuz, hani testi gösteriyorsunuz ve öylelikle çıkış yapıyorsunuz. Dediğim gibi bu yeni böyle çıktı. Annemler de bu şekilde yaptı. Başka ne diyebilirim bu konu hakkında şu an bilemiyorum. Eğer ki bir şey değişirse siz de yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sürekli bir şeyler değişiyor. Ondan önce yoktu, bir anda çıktı vesaire. Evet, böyle anlatmış oldum. Ben şimdi bavul hazırlıklarına devam edeceğim. Ve bu videoyu da burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada siz bu videoyu cuma göreceksiniz. Cuma son 2 gün. <laughs> 2 gün sonra inşallah Eymen Buğra'nın videosunu yayınlamak istiyorum artık. Videosunu derken aslında şöyle düşündüm. İlk başta normal vlogun içinde onu göstermeyi düşündüm. Ama sonrasında dedim ki baştan sona ilk günden bugüne onun hallerini, ondan sonra büyüyüşünü, ilk halini, şimdiki <laughs> halini, her şeyi çekmek istedim. O yüzden onları böyle fotoğraflarını elimde olan belki videolardan koyup size böyle bu şekilde bir video hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah başarabilirim. İnşallah yetiştirebilirim. Direkt aslında yarın o videoya başlasam iyi olur. Evet, bu şekilde yani takipte kalın. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.